Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İnci Tanelerinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Muhteşem sahneleri gelmeye devam ediyor. İnci Tanelerinde Azem ve Dilber arasında yaşanacaklar bizleri ekranlara kilitlemeye devam edecek. Bu arada arkadaşlar, Dilber sahneleri Ramazan ayı boyunca yayınlanmayacak gelen duyumlar yönünde. Peki sizler bu kararı doğru buluyor musunuz? Yani anlayacağınız İnci Taneleri dizisinde pavyon sahneleri bir ay boyunca olmayacak. Yani zaten biliyorsunuz Dilber de yaralı bir şekilde, büyük bir ihtimalle de Ramazan boyunca pavyon sahneleri olmayacağını buradan belirtmek istiyorum. Öte yandan Doktor Elif ile Azem'in oğlu Cihan arasında bir kardeşlik bağı mı var soruları sizlerden de çokça geliyor arkadaşlar. Azem'in kızı herhangi bir şekilde İnci Taneleri dizisinde yer almamış ünlü bir karakter olacak arkadaşlar. Bunu da belirtiyorum. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de arkadaşlar buna dair detaylar gelse de Azem'in kızı sezon sonu veya önümüzdeki sezon ortaya çıkacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.